Manas, o bizim annemiz. Sakshi annemiz.
Tanrım, Tanrım neden bunlar benim başıma geldi böyle? Neden? Neden tam aşkı bulmuşken kaybettim ben? Kocamı ve çocuklarımı kaybettim. Ben onlar için kendimi riske attım Tanrım. Onlara sevgimi verdim, hizmet ettim. Onca, onca zorluktan sonra sonunda beni kabul etmişlerdi Tanrım. Ama bir saniyede her şeyimi kaybettim. Aşkımı, çocuklarımı, ailemi, hepsini, her şeyimi. Ailesine kavuşturmaya söz verdiğim kişinin ilk karısı olduğunu nereden bilecektim Tanrım, nereden? Virendra'nın ilk eşi Sakshi'ye yardım ettiğini hiç bilmiyordum ben Tanrım, çok üzgünüm. Artık ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum Tanrım. Ben ne yapacağım? Yardım et bana Tanrım. Hiç bu kadar bencil olmadım. Görmeye dayanamadım. Juhi'nin, Manas'ın ve Virendra'nın onu gördüğündeki mutluluğuna dayanamadım Tanrım. Bunu görmeyi kalbim kaldırmadı.
Yüce Tanrım, bu aile için, bu aileye yakınlaşabilmek için hala savaşmak zorunda mıyım Tanrım? Ben dünyadaki bütün mutluluğa sahiptim ama bütün hayallerim bir saniyede benden alındı. Ben şimdi ne yapacağım Tanrım, yardım et.
Bu satılık gelin herkesi avucuna almaya çalıştı. Ama şimdi o bizim hizmetçimizden başka bir şey olamaz. Ona bile şükretmesi gerekiyor. Ve anne, gerçekten mükemmelsin. İnsanlar bir taşla iki kuş vurur. Ama Sakshi isminde taşla bütün kuşları vurdun. Virendra abimi mahvettin. Çocukları ve satılık gelini de bir seferde mahvettin. Yine kanıtladın anne. Senin ters tarafına rastlayan asla iflah olmaz.
Abi, doktor bey sürekli Sakshi'nin durumunu kontrol etmemizi söyledi.
Anladım, tamam. Ve?
Yavaş, yavaş.
Su.
Sen iyi misin Sakshi? Seni tekrar gördüğüm için gerçekten çok mutluyum. Nasıl hissediyorsun? Bir ağrın sızın var mı?
Anne, Tanrı'ya şükürler olsun. 5 yıl aradan sonra Virendra abi Sakshi'sine kavuştu.
Evet Anjali, çok doğru söyledin. 5 yıldır Virendra Sakshi'yi çok özlüyordu. Onun odasında tek başına üzgün üzgün oturuyordu. Sakshi'nin fotoğraflarına sabah akşam bakarak sadece onu düşünüyordu. Bir gün yatağımdan kalkıp da Sakshi'yi önümde Virendra'nın elini tutarken göreceğimi hiç hayal bile edememiştim.
Durun. Nereye gidiyorsunuz? İçeri gelin. Bu kadın da kim? Onu daha önce evimizde görmemiştim.
Niye böyle söyledi? Onu o hücreden, Anjali yengemden kurtarıp yardım kuruluşuna Suda'yla ben gönderdim. Onu evdeki herkesten sakladım. Her şeyiyle ilgilendim. Beni nasıl tanımaz? Virendra'ya neden Anjali'nin yaptıklarını söylemiyor ki? Virendra'ya neden onu hapsettiklerinden bahsetmiyor?
Anne, eğlence başlıyor. İyi izle, Sakshi birazdan kocasının uyurken satılık gelin aldığını öğrenecek.
O
O kız evimizin yeni hizmetçisi. Babita'yı hatırlıyor musun? Onun akrabası. Onunla uzaktan akrabalar. Biz onu sen yokken çocuklar için tut. O kız hizmetçimiz.
Sakshi, sen dinlen. Ben hemen geliyorum. Hı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.